Anne, ne olur konuş benimle. En azından rüyamda vesile tutunmama. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana.
Evet. Ekmekler de geldi. Prensesime sevdiği açmadan da aldım.
Zeytinli mi?
Zeytinli. Asiye bak, bundan sonra tereyağı yiyeceksin, bal yiyeceksin. Öyle hemen doydum deyip kalkmak yok ha.
Ya yerim ben, sen merak etme.
Zaten doktorun dediğini duydun. İyi beslenmen lazım. Bundan sonra bizim evimizde güzel kahvaltı edilecek. Anlaştık mı?
Ya tamam, senin işin hep böyle yolunda gitsin de biz kahvaltımızı güzel güzel ederiz, sen dert etme.
Gidecek, gidecek. Her şey güzel olacak bundan sonra.
İnşallah.
Abi eğer işlerin yolunda giderse... Hani ekmeğe sürülen bir tane çikolata vardı ya, babam hep alıyordu. Ondan alır mısın?
Alırım tabii abicim. Sen ne istersen alırım ben. Hadi yiyin. Abicim açmandan ye bak. Bal da burada hadi. Asiye bak. Bundan da yenecek. Hadi, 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 hadi.
Vallahi helal olsun Ömer'e. Ha, yüklü bir avans almış yine. Bize böyle bir sürü erzak almış gelmiş. Allah razı olsun vallahi, helal olsun çocuğa.
Aynen vallahi ya. Ya biz de çok konuşamadık aslında. Gece böyle torbaları bırakırken ayaküstü konuştuk. Süpermarket zincirine mi ne öyle bir şeye girmiş.
Ha, dağıtım görevlisi mi neymiş? Hani internetten sipariş veriyorsun, kapına bırakıyorlar ondan.
Neydi onun ehliyeti yok ki.
E bunu herhalde koskoca zincir de biliyor anne. Şoförün yanına falan geçiyordur herhalde, bilmem.
Hey. Allah bin bereket versin. Hadi oğlum gel. Gel otur kahvaltıya.
Yok Madırım ya. Benim bir işim var, o yüzden erken çıkacağım. Alayım bir şey, yolda atıştırırım.
Ne var, ne işi?
İş işte Aybike ya, boş ver.
Var bunun bir derdi de dile getirmiyor vallahi. Vallahi dün gece ben balkonda o içeride kukuman kuşu gibi oturduk. Düşündük de düşündük.
Aybüke, babacığım bana bir tepsi hazırlar mısın? Salonda yiyeceğim ben.
Salonda mı?
He kızım salonda.
E, bu masanın neyi var?
Ben bizi onca zamandır kandıran bir insanla aynı sofraya oturmak istemiyorum kızım. Oldu mu? Salonda yiyeceğim hadi.
İyi tamam hazırlayayım.
Bu kömür ne? Bunu da gece Ömer mi getirdi?
Ha evet evet Oğulcan da hatta akşam sobaya atmış biraz.
Aslan oğlum benim ya. Eline geçen ilk para da bizi de düşünmüş öyle mi?
Öyle olmuş vallahi ya. Kendi evine ne aldıysa bize de aynından almış.
Kızım söyle anana. Kendisi Ömer'in kardeşini başkalarına vermeye kalktıydı. Hayır yani işine gelmeyeni hatırlamamaya çalışıyorsa o yediği lokmanın kimden geldiğini bilsin.
Ya kızım ye sen. Bu ailenin derdi bitmez.
Benim acilen temiz bir şeyler almam gerekiyor öbür eve gidip. Temiz hiçbir şeyim kalmamış burada.
Baba koskoca bavul doldurdun o gün, nasıl giyecek bir şeyin yok ya?
Oğlum koskoca bavul yaptık da giydiğimiz kirleniyor. Bu elbiselerin giyindikten sonra kendi kendini yıkayıp ütüleme gibi bir özelliği yok yani. Onu bir çözüm bulmak lazım.
Doğru söylüyorsun. Ben o zaman bugün bir çamaşır makinesini çalıştırayım istersen. Ya ütüyü falan pek beceremem ama en azından temiz kıyafetler giyeriz.
Olur, olur, iyi olur.
Ben kaçtım o zaman. Heh, baba bu arada akşam ne yemek hazırlayayım, ne istersin?
Özgür davran oğlum. Kafana göre takıl, ne istiyorsan onu yap. Ben gelirim, gelmem belli olmaz.
Bu gece de mi yoksun baba? Biraz baba oğul vakit geçirseydik ya.
Kaan beni germe. Beni cendereye alma tamam mı? Çünkü daha oradan yeni çıktım ben. Sen takıl ya kafana göre işte, ne güzel oğlum. Allah Allah.
Tamam. Hayırlı işler.
Haydi Allah zihin açıklığı versin. Haydi evladım. Haydi hayra karşı. Haydi. Güle güle paşam. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah. Hay tamam anladık hayırlı evlatsın da. Sürekli bir yemek yapayım, bulaşık yıkayayım, çamaşır yıkayayım. Bu nedir ya? Benim acilen buna bir çözüm bulmam lazım. Böyle olmaz bu iş. Bin tane mesaj attık. Birine cevap ver be deli kız. Birine cevap ver ya. Ama benim adım Akif Atakul, göbek adım Yılmaz. <laughs> Ben Yılmam.
Bitmedi gitti şu mesaj sesin ya. Ay akşamdan beri. Üf. Şimdi herhalde nasılsın, günaydın falan kısmına geçtiniz.
Harika. Dün geceden beri bir şey demiyorum. Şimdi de bir şey demeyeceğim ama sinirim gitgide yükseliyor, bunu bil. Daha fazla üstüme gelme benim.
Sinirin benden değil, Akif'ten çıkart.
Çıkardım zaten, merak etme. Dün gece kapının önüne koydum, mesajlarına da cevap vermiyorum.
Hayret.
Ayrıca ben sana hesap vermek zorunda değilim. Koskoca kadınım ben. İstediğimi yaparım.
Ben de ondan korkuyorum ya. Ama neyse, ne yaparsan yap. Ben artık karışmıyorum. Ben çıkıyorum, bye.
Günaydın Buzlar Kraliçesi. Dün gece başka zaman yeriz diyerek beni postaladın. Ama bil ki ben o güne kadar ağzıma lokma koymayıp seni bekleyeceğim. Acı bu adama da. Açlıktan öldürme.
Kötülere hiçbir şey olmaz Akif. Sen merak etme.
Harika. Günaydın.
Günaydın. Ekibin geri kalanı nerede?
Ee, sana bir şey aldım da o yüzden erken çıktım. Yani diğerlerinin yanında vermek istemedim.
Ne? <laughs> Hediye mi aldın? Hediye benim en sevdiğim şey. Sen beni çok iyi tanıyorsun Oğulcan. Ne aldın?
Bunu
Ya Oğulcan bu çok güzel bir kap. Ne ki bu? Oğulcan ben seni yerim ya. Ya bunlar çok güzeller. Ama çok pahalı bunlar. Neden aldın ki şimdi?
ayrılık hediyesi olarak aldım.
Ne? Nasıl yani?
Ayrılırken de seni böyle mutlu görmek istedim çünkü.
Ay Oğulcan, sabah sabah. Nereden çıkıyor şimdi bunlar?
Bir yerden çıktığı falan yok. Hep aklımda vardı zaten. Yani bence biz birbirimize uygun değiliz. Saçma yani ilişkimiz.
Saçma.
Bizim ilişkimiz seninle saçma. Öyle mi?
Yani sonuçta aynı mahallede otursak da ayrı dünyaların insanıyız. Öyle çok ortak noktamız, anlaştığımız falan da yok. Boşluktan yani kesin. O yüzden ayrılalım bence. Hem biz ayrılınca ellerini tutamayacağım ya. O da aklımda kalmasın. Ben yokken ellerini ısınsın istedim. <laughs> Öyle bir olcanlık yaptım işte. O yüzden yeni eldivenlerinle güle güle ısıt ellerini. Harika. Okulda görüşürüz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.